Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Boğa Burcu ile devam ediyorum. Sevgili boğalar, on üç on dokuz Ocak haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Boğa olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun inşallah. Ve kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur arkadaşlarım. Ee, kanalın içeriğine girip videolarımızı görebilirsiniz. Haydi bakalım sevgili boğalar. Niyetiniz niyetim olsun arkadaşlarım. Evet, kolektife bir bakım, sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık istersen videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsin. Instagram Duru alt tire fal kanalından da bize ulaşabilirsin arkadaşım. O bir sevincin var Boğa burcum. Bir sevincin var, çok güzel. Böyle çığlık atar gibi, dans eder gibi bir mutluluk yaşayacaksın. Bir sevinç yaşayacaksın. Aşağıda bir deve çıkmış. Deve yüküyle bekliyor. Evet, bir sevinci, sevincinin altında bekliyor. İşte bu sevinç ev alırsın, taşınmak olur. İşe girersin, yer değiştirmek olur. Üç vade vermiş. Üç vade içerisinde bu mutluluğu yaşayacaksın arkadaşım. Ve yaşadıktan sonra da bir kısa yola gideceksin. Yolun sonunda bir çeşme. Bereketle alakalı, işle alakalı bir mutluluk muhtemelen. Çünkü çeşme berekettir. Bereket kapın, iş kapın açılacak gibi gözüküyor. <clears throat> Sana sadık bir insan var arkadaşım. Ee, civarındadır, destek oluyordur, yardım ediyordur. Bir söz ver, verilmiş ya da vermiş. Kişi verdiği sözü tutma çabası içerisine girmiş gibi gözüküyor. Ee, el üstünde tuttuğun birisi var Boğa burcum. Ama kişinin yönü başka tarafa dönmüş. Yani kardeşindir, arkadaşındır, belki emek vermişsin, çaba sarf etmişsin ama kişinin yönü biraz başka tarafa dönmüş. Yani pek kıymet bilmiyor olabilir ve sen bunu fark edip e, sinirlenebilirsin. Sinirlenme, sadece verdiğin kıymeti geri al. Bu karşı tarafa yeter arkadaşım.
Bir, e, bir kişi çıkmış. Yani böyle kedi gibi, e, kara kedi gibi, nankör bir insan diyeyim. Kedi nankör değil normalde de, e, buradaki kahvedeki simgesine istinaden söylüyorum. Bir siyah kedi çıkmış. E, etrafındaki nankör bir insanı temsil eder. Hayatından gelmiş geçmiş olabilir. Üst tarafta bir kamera var. Ee, ve ortada dikenli teller. Arkadaşım bu kişinin, yani sana nankörlük yapmış bu kişinin hayatında bu kişiye bunun bedelini ödetecek, nankörlüğü fazlasıyla yapacak birileri var. Dikenleri batacak, kamera izleniyor, bir şeyler ortaya çıkacak. Bu kişinin hayatıyla alakalı bir haber alacaksın arkadaşım. Ve burada bir çiçek çıkmış. Ee, yani onun mutsuzluğu seni mutlu edecek diye düşünmüyorum ama evet, onda bir şeyler ortaya çıkarken sende de bazı mutluluklar perçinlenecek. Bu senin kendi çapında mutluluğundur diye düşünmek istiyorum. Uzunca bir yol kat etmişsin arkadaşım. Aslan çıkmış burada koskocaman. Ee, aslan güç demektir aslında, zafer demektir. Bir zaferin var, bir mutluluğun ve bir yolun var. Ama bir de böyle e, uçurumun kenarına gelmiş bir kişi var. Bu uçurumun kenarına gelmiş olan kişinin de son dakika elinden sen tutacaksın arkadaşım. Devam ettiğimde iki kişi ardı ardına sana geliyor. Yedi vade içinde iki kişi. Konuşmak, aracı olmak, bir şeyleri toparlamak için de olabilir ama iki kişi sana doğru biraz tedirgin geliyor. Yani gelişlerini kabul etmeme ihtimalini de düşünerek geliyor arkadaşım. Üç parça para alacaksın. Eline üç parça para geçecek arkadaşım. Ayrıca bir de sıkıntım var, endişem var. İki mevzuyla alakalı. Biri daha önemli de biri biraz önemini yitirmiş zamanla. Ama ikisi de hala yüreğinde dert, yani yüreğinde çözülmesi gereken konu olarak bakıyorsun. Ama e, kalbinde bir karanlık yok. Kalbin aydınlık, için aydınlık. O sıkıntı diye hissettiğin şeyi de yakın vadede çözeceksin gibi gözüküyor. Evet boğalar, şimdi niyetimizi bir tutalım bakalım. Dileklerimizi tutalım. Tabağınız bize ne verecek? Boğa burcum, öncelikle dileğin gerçekleşiyor arkadaşım. Çok güzel bir e, pelerinli bir kişi çıkmış. Pelerini var üstünde bildiğiniz. Yani böyle bayağı pelerin. Ee, birinin duasını da alabilirsin ama arkanda duran bir kişi. Ya duasını alıyorsun ya da desteğini alıyorsun arkadaşım. Bir desteği olacak bu kişinin sana. İki kişiyi aracı kılacak. İki kişiyi aracı kılıp sana gönderecek ve sana bir desteği olacak bunun.
Çünkü aracı olan o iki kişinin birinin elinde anahtar var ve sana uzatıyor. Yani çözülmeyen bir işin varsa inşallah çözümünü yaşayacaksın. Ve bu kişilerden e, isminde ya da soy isminde Kastamonu'nun K'sı, Trabzon'un T'si olabilir arkadaşım. Böyle kalbinin tam ortasından sanki bir bıçak geçmiş. Yani bir hüsran, bir üzüntü, bir hayal kırıklığı durumu söz konusu olabilir. Ee, böyle bir beklentin de hala var. Ama kalp kırıklığı yaşadığın için böyle kendini uçurumdan aşağı düşmüş gibi hissediyorsun sanki. Damdan düşer gibi oldum derler ya. Böyle bir şey arkadaşım. Kendini damdan düşmüş gibi hissediyor olabilirsin. Ama böyle e, son dakika böyle senin üzerine doğru eğilen bir kişi. Yani sana bu hayal kırıklığını yaşatmış olan kişi aynı kişi arkadaşım. Çünkü bir bağ var böyle, ortak bir bağ var kalpte. İsminde soy isminde Samsun'un S'si olabilir. Son dakika önüne eğilecek. Yani var olan bir problemi düzeltmek için üç rakamını vermiş. üç vade içerisinde. Aradaki problemi çözmeye çalışacak arkadaşım. Toparlamaya çalışacak gibi gözüküyor. Ee, Kastamonu'nun K'sı, Edirne'nin E'si olan bir kişi hanenin dışında. <clears throat> Biraz sıkıntıları var ama kişinin kendiyle o sıkıntıları alacak ve hane içine girişi olacak. O sıkıntıları çözecek, alacak derken sıkıntılarını çözecek, ondan sonra hanenin içine bir gelişi olacak bu kişinin. Tanıdığın bir kişi akraba olabilir, kardeş olabilir, kan bağın var ama şu anda hane içerisinde bulunmayan bir kişi olarak gözüküyor arkadaşlarım. Evet sevgili boğalar, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün bakalım. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Ee, kişinin ismini zikredebilirsin, üç kere yüzünü hayal edebilirsin arkadaşım. Haydi bakalım bir soralım. Ama her zaman söylüyorum, severek, beğenerek e, ya da kızmadan hayal ederseniz enerjisine girebilirsiniz. Haydi bakalım, alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşlarımızın niyetine soruyorum. Aklındaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyelim. Harfleri genelde, genel bakımda söylüyorum. Ee, çok gördüğüm bir Sivas'ın S'si var böyle. Çok belirgin. O yüzden söylüyorum. Bir de yüzük çıkmış burada arkadaşım. Yüzük çok güzel bir erkek yüzüğü çıkmış ama. Ve yedi rakamını vermiş. yedi gün, yedi saat, yedili bir zaman dilimi içerisinde bu kişiyle iletişimin olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.